Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki uzman memur ve aynı zamanda sözleşmeli personel alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Bunun duyurusu resmi gazetede yayınlanmış oldu. Başvuru tarihi, yeri şekli ile ilgili bütün kısımları, hangi kadroda alımlar açılacakla ilgili bütün kısımları tek tek konuşmaya gayret göstereceğiz. Uygunsanız lütfen başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, uzman memur alımından bahsedelim öncelikle. Sizler 27 Ocak tarihi itibariyle başvurularınızı yapmaya başlayacaksınız. Tüm kadroları, detayları veya başvuru sayfası linkini de web sitemize bırakmış oldum. Rahatlıkla erişim sağlayabileceğinizi de belirtmek istiyorum. Yorum kısmına sabitlemiş oldum arkadaşlarım. Pekala. Öncelikle uzman memur alımlarında genelde YDS şartı isteniyor. Ama burada İngilizce şartı yok. Yani sizlerin YDS puanına sahip olmasına gerek yok arkadaşlar. 1990 tarihinden itibaren sizlerin doğmuş olması lazım. Yani 1989, 1987, 86, 85 doğumlu kişiler başvurusunu yapamıyor. 2023 veya 2024 puanına sahip olan kimseler başvuru hakkına sahiptir uzman memur alımı için arkadaşlar. Çünkü bu A düzeyinde, A kadrosu bendinde açılan bir kadro olduğu için de sizlerin 2023 puanda geçerli kabul görülecektir arkadaşlar. Hangisi daha yüksekse onu devreye koymuş olacaksınız. Pekala, hangi dalda atama olacak? Bilgisayar mühendisliği P3 puan türü istiyor. Eğitim bilimleri, eğitim programlarından program geliştirme ve eğitim yönetimi tezli yüksek lisans yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisliği P3 puan, grafik fotoğraf öğretmenliği P10, hukukçular P4, inşaat mühendisliği P3, istatistik P12, İktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, muhasebe düzeyinde alımlar gerçekleştirilecekse P48 puan türünüz olması gerektiğini yazmış durumda. Makine, makine tasarım teknolojisi öğretmenliği P10 puan türü. Giyim üretim, bunun için P10. Motorlu öğretmenliği bak P10. Yani öğretmenlik düzeyinde bir alım görüyorsanız veya tezli yüksek lisans görüyorsanız P10 puan türünü istiyor. Diğerine gelecek olursak da sınıf öğretmenliği P121, Türk Dili Edebiyatı P121, uçak mühendisi, yazılım mühendisi, ziraat mühendisi ise P3 puan türü istemiş olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çok müthiş bir alım. Yani sizlere uygunsa kesinlikle başvurunuzu yapın. Sözlü mülakatla beraber atanmış oluyorsunuz. Ankara'ya, merkez teşkilatına atanıyorsunuz. Tayin isteme durumunuz, yani belli bir süre orada çalıştıktan sonraki süreçte tayin talebinde bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Çakılı kadro vesaire değildir. Normalde merkez teşkilatı da hani sadece orada olduğu için o kuruluşa çalışabiliyorsunuz ama belli bir yıl sonrasında yine dilekçenizi verip tayin isteme durumunuzun da var olabileceğini de belirtmek istiyorum. Farklı görevlerde, farklı ünvanlarda, farklı şehirlerde görevler alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sözlü mülakatlı bir atama olduğunda tekrar belirtmek istiyorum. Dediğim gibi güzel bir alım. YDS şartı olmayan bir alım.
Haliyle başvurularınızı muhakkak yapmış olun. Birçoğunuz da zaten öğretmenlik sınavına girmiştir. Birçoğunuza da uygun olduğunu da düşünmekteyim. Bilginiz olsun arkadaşlarım. 27 Ocak'ta başlayacak. 31 Ocak tarihinde sona ermiş olacaktır. Sınava gireceklerin tarihi de 11 Şubat'ta yayınlanacak. Sözlü sınav tarihi de 17 ile 28 Şubat tarihleri arasında olacaktır. Yüksek bir ihtimalle Ankara'da olmuş olacaktır arkadaşlar. Kariyer kapısı üzerinden günü gelince başvurunuzu yapın. Henüz günü gelmedi. 27 Ocak'ta başlayacak. 31 Ocak'ta sona ermiş olacaktır arkadaşlar. Sözleşmeli personel alımı bünyesinde hangi kadroda atama açılmış? Ön lisans ve lise mezunları için 2024 KPSS puanından en az 60 puana sahip olması gerektiğini yazmış durumda. Burada ise herhangi bir yazılı sözlü sınav olmadan doğrudan puan üstüne göre atanmış oluyorsunuz arkadaşlarım. Büro personeli ataması mevcuttur. Bunun için daha çok ön lisansların internet, ağ teknolojileri, multimedya 93 puan türüne sahip olmanız lazım. Teknik hizmet personel ataması olacaktır. Yine elektrik elektronik düzeyinde ön lisanslar başvurusunu yapabilir. Temizlik görevlisi ataması olacak. Herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. Destek personeli temizlik görevlisine bağlı taşra ikinci akşam sanat okulunda, yani farklı bir yerde çalıştırılmak üzere akşam sanat okulunda çalışacak. Bilginiz olsun. Herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. Yine şoför ataması olacak. Yine herhangi bir lise mezunu C sınıfı sürücü belgesine sahipse başvurusunu yapabilir. Veya eski sınıfı sürücü belgesine, yeni sınıfı sürücü belgesinin de eş değerini de burada yazmış durumda arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi silahlı ataması olacaktır. Herhangi bir lise mezunu yine başvurusunu yapabilecektir. Silahlı güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. En az 60 puana sahipseniz bu alımlardan birine başvuru hakkınız mevcuttur arkadaşlar. Evet, tüm detayları zaten web sitemize bıraktım. Onu da yorum kısmına sabitledim. Uygunsanız kesinlikle değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.